Pervanemi nasıl oluşturuyorum? Hadi birlikte yapalım. Şimdi bunun için bir A dört kağıda ihtiyacım var. Yuvarlak çizeceğiz arkadaşlar. Şöyle. Ben bunun için beher kullandım. Farklı bir materyalde kullanabilirsiniz. Sonrasında bunun ortasına küçük bir yuvarlak çizeceğiz. Merkezimiz olsun. Tam ortaya koyuyorum şu şekilde. Şöyle bir yuvarlak çizdim. Yuvarlağın da ortasına bir nokta koyuyorum ve bunu sekiz eşit parçaya ayıracağım. Şöyle bir şablon oluşturduktan sonra küçük yuvarlağa kadar kesim yapıyoruz. Son olarak kesimimiz şu şekilde. Sonrasında şuradan, şu yuvarlaktan tutarak şunları, kestiğim parçaları aynı yönlü kıvırıyorum. Hepsini kıvırdıktan sonra tam noktadan şöyle iğne geçireceğim. Şimdi burası önemli. Şu an çok sıkı dönmesi. Şurayı birazcık, e, açtırıyorum arkadaşlar ki pervanem rahat bir şekilde hareket edebilsin. Daha sonra şöyle pipetin ucu, ucuna yerleştiriyorum. Hadi deneyelim. Olacak mı? Evet, mumlarım hazır. Bakalım pervanem dönecek mi? Şöyle. Evet. Şöyle mesela mumlardan uzak tutayım. Bir de dönmediğini görün. Mumların üzerine koyuyorum. <laughs> Harika.